Sevgili seyirciler, çok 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 kötü bir son dakika haberi karşımızda.
Oğlum nasıl gerçek olur?
Liverpool'un Portekizli yıldızı Diogo Jota hayatını kaybetti. 28 yaşındaki Portekizli futbolcu geçirdiği trafik kazası sonrası hayata gözlerini yumdu. Portekiz'in kuzeyinde İspanya sınırları içerisinde Palacios de Sanabria'da geçirdiği trafik kazası sonrasında kardeşiyle beraber hayatını kaybetti.
Nasıl lan?
Marca bu haberi girdi. Yani bazen bazı haberlerin gerçek olmamasını temenni ediyorsunuz. Ama böyle bir şey değil. Hayatın içinde bunlar var. 10 yıldır bu ekranlardayım. Zannediyorum birçok izleyicimiz de Liverpool'a olan gönül bağımı da biliyordur. Hakikaten hiç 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 paylaşmak istemeyeceğim bir haber. Arkadaşlarımız ekrana getirdiler.